Boynuma sal gecələr. Mənim sirdaşımsın. Gecələr, ay gecələr, gecələr, ay gecələr. Ürəyimdə səhərim neçə həsrəti var.
Vallahi istediğin kimsin.
İntizar ağlarında gecən uzun olurmuş. Gecələr, gecələr, gecə uzun olurmuş. Quş tək uçan xəyalım hardan hara. Gecələr mən həsrət aparıram yatanlara gecələr, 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 gecə uzun olurmuş. Muzika ilə oxuyanda
Var ol. Alkışlayın yani, niye alkışlamıyorsunuz?
Bravo!
güzel.
Var ol. Oo.
Bravo!
Güzel abi, güzel.
Çok güzel.
Şarkıyla, muzika ilə oxuyanda laf güzel.
Çok güzel, çok. Tabii tabii tabii.
Daha güzel olur, doğru diyorsun.
Elə belə ha.
Biz seni dinlemeye geleceğiz ama.
<coughs> Zəng eləyərsən abi gedərik.
Ha, doğru.
Bir yerdə gedərik, bir yerdə.
Başka bir yere de mi gideriz diyorsun, dışarı?
Yo, mənim maşınıma gedərik saat altıda.
Ha.
Siz neçədə çıxırsınız işdən oradan?
Tamam. Biz işten altıda çıkıyoruz.
Hə, altıda zəngləşərik, orada sizi götürərəm, gedərik. Maşınla ora, bizim iş yerinə.
E tamam, kaçta başlıyorsun programa?
Elə altıda.
altıda mı?
Hmm. Güzel.
Söyle bir daha dayı.
Hə, bir dənə küçələrə su səpmişəm.
Ha, söyle hadi bakalım.
Hadi söyle ya.
Gözümsün.
Küçələrə su səpmişəm, küçələrə su səpmişəm. Yar gələndə toz olmasın, yar gələndə toz olmasın. Elə gəlsin, elə getsin, elə gəlsin, elə getsin. Aramızda söz olmasın, aramızda söz olmasın. Elə gəlsin, elə getsin, elə gəlsin, elə getsin. Aramızda söz olmasın, aramızda söz olmasın.
Semavara ot salmışam, semavara ot salmışam, İstekana gel salmışam, İstekana gel salmışam. Yarım gideyim tek kalmışam, yarım gidip tek kalmışam. Ne əzizdir yarın canı, ne əzizdir yarın canı. Hocaya buran dönər. <coughs> Boğazım qavuşdu abi.
E hani bitirmedin?
Boğazım yaşlamaq lazım çaydan addan.
Sana bir su alalım bu kenardan.
<laughs> Güzel abi, orada okuyarıq.
<laughs>
İnşallah. Səhərdə zaten. Səhər bazar daha tez çıxarsınız işte.
Tamam. Tamam.
Sabah zəng eləyərsən götürər.
Ya yarın yarın ben gidiyorum bir dahaki gelişimde. Yarın Türkiye'ye döneceğim ben.
Ha çıx gəldim içinə. Abi deyəm sveti var döndüm bana. Oy bile.
<laughs> Suratına mı kapattı?
Oh. Ha ben kapattım.
Sen mi kapattın?
Ha, su gelsin.
Çekilin. Sevgilisine yetişiyor bizimki. <laughs>
<laughs>
Rafi'nin yolunu açın.
Güzel güzel abi.
Ne yaptın? Yıktın onları, yemin ediyorum yıkıldı ya. <laughs>
Güzel abi.
Yalnız her yıktıktan sonra güzel diyor ya. <laughs>
<laughs>
Güzel olan ne bilmiyorum. Patladıktan sonra nasıl güzel olacağız bilmiyorum.
Vallahi yık yık
Oy. Abi bir sigara ver daha.
yıkılınca güzel diyor.
E veren de.
Bir, bir sigara verin daha.
Sigara boğazım kurudu ya abi.
<laughs> Sigarayla daha çok kurur boğazın.
Marlboro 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 veren mi?
<laughs> Ha evet evet.
Ver ver Marlboro, o zaten Marlboro seviyor.
Tamam Türkiye.
Mal bura boğaz açı.
İki tane değil, bir tanesini arkadaşa ver.
Götür.
<laughs> Ya ayıptır, bana verdi bana. <laughs>
<laughs> Abi gelir.
O gelir.